Hocam merhabalar.
Merhaba Berde. Bugün seni ziyaret etmek istedim.
Hoş geldiniz hocam.
Berde, spor salonundan çıktım bugün.
İyi yapsınız hocam.
Bir süre önce dedim ki bugün Berde'ye gideyim, ziyaret edeyim. Şu an bulunduğumuz mekan 87 Kafe.
87 Coffee House.
Burada Gaziemir'deyiz.
Gaziemir'deyiz.
İzmir'de güzel bir akşam.
Biraz serinledi ama havalar yine de güzel. Hocam Cafe Filo'nun bir sonraki etkinliğinde bizleri neler bekliyor? Merak konumuz bu. <laughs>
Evet Berde, Cafe-Philo nihayet 70. etkinliği yapacağız. Bu yaklaşan önümüzdeki cumartesi günü 11 Mayıs'ta.
Tebrik ederim hocam.
Konumuz 1984 romanı.
George Orwell'ın.
Evet, George Orwell'ın.
Çok severim hocam. <laughs>
Bu romanı nedense Cafe-Philo katılımcıların çoğu komedi romanı olarak algılıyorlar. Gülmek için okuyorlarmış.
Allah Allah. İlginç hocam. Yani ben hiç o açıdan bakmamıştım bu kitaba.
Evet, orada olan olayları, örneğin işkence sahnelerini çok komik buluyorlarmış.
Çok ilginç.
O'Brien'ın Winston Smith'e yaptığı işkenceleri.
Yani hocam ben o kitabı okuyalı yıllar oldu. Ama benim aklımda kazınan tek sahneler aşkla dolu olan sahnelerdi. Gidip o gizlice evde o kahveyi içmeleri, o kahvenin kokusunun betimlenmesi benim aklımda hep bunlar kaldı. Genel olarak okuduğum kitaplarda da aklımda kalan, beni içine çeken yerler bu tutkulu, iki kişinin birbirine duyduğu o yoğun duyguları betimlendiği, hissedildiği sahneler oluyor.
Evet, Julia ve Winston Smith'in yaşadığı aşk. Bunu iktidara karşı bir direniş olarak sevişmeyi öneriyordu Julia.
Evet. Evet. Doğru.
Winston Smith de onu destekliyordu. Fakat Julia'nın mücadelesi sürekli değildi. Onda direniş istikrarlı değildi. Bir direnç göstermedi o.
Evet.
Çok keyfiydi
Asıl direnci Winston'da görüyorduk biz.
Winston'da, ama Winston Smith'in durumu daha kötü oldu en sonunda.
Winston'da değil mi?
Doğru, direniş onda daha güçlüydü.
Tabii. Onda daha güçlü görüyorduk ama tabii hocam benim de hafızamda tam olarak bir hatırlatmam lazım. Kitabı bir tekrar okumam lazım.
Winston Smith de öyle başlamıştı.
<laughs> Benim yanlışlarım olabilir.
Hatırlamak.
Evet.
Hatırlamak için o da bir günlük tutmaya başlamıştı.
Doğru, doğru. Gizlice günlük tutuyordu.
Sonra bir kağıt ağırlığı buldu orada. Dediğin evde bir kağıt ağırlığı. Böylece kağıtları tutuyordu. Sayfaların karışmaması için ya da kaldığımız sayfayı hatırlamak için camdan bir kağıt ağırlığı.
Evet.
Saydam ve şeffaf şeyler hayatımızda hatırlamamız için gerekli gördüğümüz yerlere koyarız o saydam şeyleri. O zaman içini görebiliriz. Neyin üstünde durduğunu da görebiliriz onları.
Hocam bugün öğrendiğim bir bilgi, sonsuzluk aynaları var biliyor musunuz? Baktığınız zaman sonsuz bir koridor görüyorsunuz.
Evet, görüyorum.
Hiç denk geldiniz mi? Bazı müzelerde, Arkas'ın Sanat Galerisi'nde var, Alsancak'takinde. Bunun nasıl yapıldığını öğrendim ben, yapımını.
Sonsuzluk aynaları.
Evet.
Bravo.
Ve nasıl yapılıyor biliyor musunuz hocam? Aslında biz şeffaf bir yüzeye bakıyoruz.
Nasıl yapılıyor?
Bir cam düşünün. İçinde bir filmli bir cam, yansıtmalı bir film var. Karşıda gördüğümüz yüzey de aslında bize geri yansıyan bir ayna. Bu iki yüzey birbirini yansıtarak aslında biz şeffaf bir şey gördüğümüzü zannediyoruz ama akıl oyunu, yani bir göz oyunuyla aslında ufak bir hamleyle sonsuz bir döngü görüyoruz.
Evet,
Yani şeffaf zannettiğimiz şeyler de aslında bizi yanıltabiliyor bence bir noktada.
sonsuzluğu görebilmek ne kadar kolay yaratılıyor değil mi? Böyle bir yanılsamayı.
Evet.
Bu da sanat, sanatın gücü.
Evet.
Sonra 71. Cafe-Philo diğer hafta 18 Mayıs'ta yapacağız.
Hı hı.
Berde, seni aramızda görmek isteriz eğer zaman olursa.
Umarım.
P4C yani Philosophy for Children. Çocuklar için felsefe. 3 kitabı değerlendirecek hocamız.
Hı hı.
Nihan Kayatürk adlı, evet, lise felsefe öğretmenimiz.
Nihan Kayatürk. Hı hı.
Çocukluk felsefesi, küçük zihinler için büyük sorular. İlk kitap, ikinci kitap felsefe okulda ve felsefe sınıfta ayrı bir kitap.
Hı hı.
Çocuklar için felsefe. Çünkü çocuklukta zihnimizi ele geçiriyorlar.
Maalesef hocam çocukken düşünmek kavramı, düşünmemiz gerektiği kavramı pek empoze edilmeyen bir şey. Tam tersine itaat et mentalitesiyle maalesef okullarda bence çocuklara bir öğretim uygulanıyor. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Kesinlikle bence onun için inançlar Tüm ön yargılarıyla ve dogmalarıyla eğitim sisteminde insanı çocukluktan ele geçiriyor. Böyle bir sistem var. Hala bu yeryüzünde birçok ülkenin eğitim sisteminde bu şekilde inanç sahibi sözcüleri ilk öğretimde daha 4-5 yaşındayken insan soyunu çocukluktan zihinlerini ele geçiriyor.
Evet. Evet.
O nedenle yetişkin insanlarda din değişikliği yaratmak neredeyse imkansızdır.
Çünkü genç yaşta oturuyor bu bilgilerin birçoğu.
Genç yaşta çocukları korkutmak da mümkündür. Onların zihnine cehennem ya da tanrı korkusu saldığınız zaman artık onu bir daha iyileşmeyecek şekilde felce uğratmış olursunuz.
Evet. Doğru. Kesinlikle. Ya ufak bir örnek, benim ilkokuldan hatırladığım bir din dersinden hocamın söylediği çok saçma bir mevzu hocam. Diş fırçalarken diş fırçasına birazcık diş macunu döküyoruz ve dişlerimizi fırçalıyoruz. Hocamın dediği dişini ağzınızı önce suyla ıslatmayın. Ama zaten bunu suyla ıslatıp yıkıyoruz eninde sonunda. Bunun yanlış olduğunu, dişlerimize kötü geleceğini söylemişti ve çocuk aklıyla küçük yaştasın, buna inanıyorsun. Yani bunun gibi bir ton şey söyleniyor. Bu ufak bir tanesi yani. Sonra öğreniyoruz araştırırsak büyüdüğümüz zaman. Ama bunun gibi bir niceleri.
Evet, birçok şeyin nedeni bilmeksin ya da çeşitli dogmalara, önyargılara, batıl inançlara dayalı olarak çocuklukta enjekte ediliyor zihinleri. Böylece o zihnin bir daha sağlıklı düşünmesi geri dönüşü olmayan bir karanlığa mahkum ediliyor.
Evet.
Şu an çocuklar hala böyle bir sistemin mağduriyetini yaşamaktalar.
Yaşamak. Evet hocam.
Gelecek onun için daha korkunç olacak görünüyor.
Maalesef.
Bunun için biz felsefi olarak mücadelemize devam etmeliyiz. Sonraki hafta, 3 hafta sonra Berde 72.
72. Cafe-Philo buluşmasında.
Cafe-Philo'da tam da bu konuyu ele alacağız. Karl Marx ve Friedrich Engels'in Din Üzerine adlı kitabını Naira Karmiryan bizimle paylaşacak 25 Mayıs 2024 Cumartesi günü. Seni aramızda görmek isteriz.
İnşallah hocam.
O zaman Berde mevsim de değişecek ve
Tabii havalar güzelleşiyor.
biz farklı türlerle benzer sorunları konuşmaya devam edeceğiz.
Doğru.
Sen bir sanatçısın ve her bir sanatçı farklı bir türdür bence.
Estağfurullah hocam. Kesinlikle katılıyorum.
Berde sırça fanusların kırılışı muazzamdır değil mi?
Nasıl hocam?
Sırça fanusların parçalanışı muazzamdır.
Çok iyidir hocam.
Biz de evet sırça fanuslar kırılacak. Mevsim yeniden dönecek Berde.
Hocam fanuslar kırılmalı. Fanuslar kırılmazsa Yaşadığımız hayatın bir anlamı kalmıyor bence hocam. Sürekli hayatın bize sunduğu o fanusun içinde yaşayamayız sonuçta. Yaşayan çok insan var muhakkak. Herkesin kendine göre gerekçesi vardır. Ama bazılarımıza o fanus yeterli gelmiyor hocam. O fanustan çıkmamız gerekiyor ve gerektiğinde de kırabiliyoruz.
Konfor insanı köreltiyor.
Kesinlikle.
İnsanına rahat ettirecek hiçbir şey yoktur. Hiçbir yerde üstelik. Çünkü rahatlık insana yetmez. En güzel yastığı bile bulsan bir parçan açıkta kalır her zaman.
Evet. Yerimi yadırgadım bile deriz yani.
İnsanın ayağına göre uzatacak bir yorganı yoktur.
Doğru.
<laughs>
<laughs>
Sanatla devam edeceğiz. Güzellikle, düşünceyle, felsefeyle bu sırça fanuslara ışık tutacağız. Burada ayçiçeğine ışık tuttuğum gibi. Cafe-Philo'nun yolculuğu devam edecek.
Etsin hocam.
Berde, bu akşam bizi ağırladığın için çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim, ne demek.
Burada gecenin karanlığına doğru ilerlerken mevsimin bir kez daha değiştiğini şimdiden hissediyoruz.
Evet.
O halde hafta 1984 Cumartesi gününde buluşmak dileğiyle.
Evet. 11 Mayıs sanırım hocam.
11 Mayıs'ta.
11 Mayıs'ta George Orwell'ın 1984 isimli romanıyla birlikte Metin hocam. Kimler sunum yapacaktı hocam?
Evet, İrem Kavuşmuş ve Ayşegül Sude Atış adlı iki felsefeci. Biri sosyolog İrem, diğeri felsefeci olma yolunda ilerliyor.
Hı hı.
Ayşegül Sude Atış. O ikisini dinleyeceğiz zevkle.
Eminim çok güzel bir ne denir hocam? Söyleşi mi denir? Toplantı mı denir? Buluşma mı denir?
Düşünce paylaşımı.
İstişare, düşünce paylaşımı olacak. <laughs>
Düşünce paylaşımı. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Burada gayet ilham verici bir atmosfer yaratılmış.
Teşekkür ediyoruz hocam.
Ve bu masada 1980'lere ortaya doğru bizi götürebilir.
Götürebilir. Biz şimdi kameraları kapatacağız muhtemelen ama sohbetimize devam ederiz. <laughs>
Evet, artık Büyük Birader, Big Brother bizi izleyemeyeceği bir noktaya çekileceğiz.
Big Brother. Evet, izleyemeyeceği bir noktada devam edebiliriz.
<laughs>
O zaman hocam <laughs> teşekkür ediyorum ben. <laughs>
Ben de teşekkür ederim Berde. Bir gün bu masada da düşünce paylaşımımızı yapacağız.
Çok isterim.
O zaman görüşürüz mü diyelim hocam?
O halde isteklerimiz, dileklerimiz gerçekleşsin diliyorum.
Umarım. Umarım. Ne yapalım hocam?
Tamam, kapatabiliriz.
Kapatalım mı?